yirmi iki Kasım bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde Chicago'nun W G N T V kanalında Dan Roan akşam haberlerini sunuyordu.
Then they scored again at the Lions thirty-one. Wayne Larrivee called it like this on W G N Radio.
Ekranda o günün futbol haberleri oynarken sinyal birden haberler yerine Max Headroom isimli karakterin maskesini takan bir adamı içeren garip bir görüntüyle değişti. yirmi sekiz saniye sonra ekrandaki her neyse gitmişti.
Well, if you're wondering what's happened, <laughs> so am I. Actually,
Ama aslında her şey daha yeni başlıyordu. İki saat sonra her şey daha da garip bir hal alacak ve yıllar boyu çözülemeyen bir gizeme, bir efsaneye dönüşecekti. Saat akşam on biri gösterdiğinde yine Chicago merkezli bir kanal olan W G G W'da Doctor Who'nun bir bölümü yayınlanıyordu. Ama ekran yine karıncalandı. doksan saniye sonra ekrandaki şey her neyse yine gitmişti. İkinci kez birileri ya da bir şey tekrar televizyona sızmıştı. İlk sızıntı yirmi sekiz saniye içerisinde televizyon mühendisleri tarafından ekrandan atılabilmişti. Ama akşam on birde ikinci sızıntı mühendislerin tüm çabalarına rağmen ekrandan atılamıyordu. Birileri ya da bir şey T V istasyonunu resmen ele geçirmişti. W G G W televizyonu resmen kontrolü kaybetmiş ve çaresizce ekrandaki garip görüntünün hükmedişini seyretmekle kalmıştı. O tarihte akşam televizyon izleyen herkes bu görüntüye maruz kalmış ve fazlasıyla korkmuştu. Görüntülerden dolayı baş ağrısı yaşadığını söyleyenlerden tutun kusanlara kadar. Herkes bu olayla ilgili konuşuyor ve söylentiler çığ gibi büyüyordu. Tüm bu olayın ardında kim veya kimler vardı ve ne anlatmak istemişlerdi? Eğlenmek isteyen bir kişi veya grup, masonlar tarafından açıkça yapılmış bir tehdit ya da uzaylılar tarafından dünyaya verilmek isteyen bir mesaj. bin dokuz yüz seksen yediden bugüne tam otuz altı yıl geçti. Bu konuyla alakalı programlar, yayınlar, belgeseller yapıldı. Gönderiler, videolar paylaşıldı. Birçok kaynakta tarihin en gizemli televizyon korsanlığı olarak anlatılan bu olay aslında gerçekten o kadar gizemli mi? Günümüze kadar gelmiş bu gizemin cevapları aslında doğrudan gizemin kendisinde. Son videoya gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim. Siz videoları beğenip abone oldukça, yorumlarda video ile ilgili fikirlerinizi belirtip tartıştıkça inanın ben çok mutlu oluyor ve daha hızlı içerik üretiyorum. O yüzden bu videoda hoşunuza giderse lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim. Tarçın da teşekkür ediyor. Videoya geçmeden kadar sabırla izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Hadi gelin videoya geçelim.
bin dokuz yüz seksendeki bu televizyon korsanlığından bugüne tam otuz altı yıl geçti ve otuz altı yılda bu olayla alakalı hiçbir soru cevaplanmadı. Olayla alakalı kimse yargılanmadı ve verilmek istenen mesaj hala çözülemedi. Bu soruların cevaplarını bulmak için videonun kendisini iyice incelememiz gerek. Ve ilk cevaplanması gereken soru, bu korsanlığı bir kişinin mi yoksa bir grubun mu yaptığı? Eğer korsanlıkta yayınlanan videoyu doğru incelerseniz bu korsanlığın en az üç kişi tarafından gerçekleştirildiğini anlarsınız. bir. Maskeyi giyen, dans eden ve konuşan kişi. iki. Bunu kaydeden kameraman. üç ise arka plandaki metal yapıyı çeviren kişi. Çünkü ikinci korsanlığın son saniyelerinde kadraja ikinci bir kişinin girmesiyle arkadaki metal yapının çevrilmesi duruyor. Bu bulgular da bu korsanlığın kesinlikle bir grup tarafından yapılmış olduğunu doğruluyor. Yani içerisinde bir kişi içeren ihtimallerin hepsi otomatik olarak eleniyor. Bu saldırıyı yapanlar en iyi ihtimalle eğlenmek için bu işi yapmış bir grup insan. Fakat kaydın detaylarına girdikçe eğlenmek için yapılmış bir işe oranla fazlasıyla profesyonel davranıldığını fark ediyoruz. Video iyice incelendiğinde kaydın büyük bir depo veya garajda alınmış olduğunu fark ediyoruz. Zira videonun belirli kısımlarında kutu ve karton gibi şeyler gözüküyor. Ayrıca yine bu korsanlık için bir ışıklandırma sistemi kurulduğunu görüntünün kendisinden anlamak o kadar da zor değil. Bu da yetmezmiş gibi yapılan korsan yayının sesini iyice incelediğimizde sesin bir gitar pedalıyla bozulduğunu anlıyoruz. Ayrıca korsan yayın tam iki sahneden oluşuyor. Tüm bu bulgular korsanlığın televizyon sektörünü bilen bir grup tarafından profesyonelce yapıldığı ihtimalini destekliyor. Fakat bunlar bu teoriyi doğrulamak için yetersiz. Sorulması gereken birkaç soru daha var. Onlardan biri de bu korsanlığın nasıl gerçekleştirildiği. Günümüze kadar bu olay her zaman o dönem şartlarında yapılması imkansız bir olay olarak anlatıldı. Peki gerçekten böyle bir korsanlığı o dönem yapmak ne kadar mümkün? bin dokuz yüz seksenlerin sonunda tüm televizyonlar analog yayın yapıyordu. Televizyon istasyonlarındaki görüntüler mikrodalga sinyallerine çevriliyor ve bu sinyaller televizyon istasyonunun belirlediği özel frekans alan istasyonun yönüne çevrilmiş antenlere gönderiliyordu. Bu sinyaller antenlere giden yolda onları engelleyen bir şey olmadığında kusursuz çalışıyordu. Ve bu yüzden antenler koyulabilecek en yüksek noktalara koyuluyordu. Yani birinin veya bir grubun böyle bir yayını korsan bir şekilde yapabilmesi için televizyon istasyonunun frekansları gönderdiği antenlerin önüne geçmesi gerekiyordu. Bu korsanlığı yapan her kimse kesinlikle televizyon sektörüne hakimdi. Çünkü o dönemde Chicago'daki iki büyük kanala sızıp böyle bir korsan yayın yapmak için ya televizyon kanalının istasyonuna sızıp sinyal istasyondan çıkmadan sinyali değiştirmek ya da bir televizyon kamyonuna sahip olup gelen sinyalleri bozmak gerekiyordu. Ya da düşük bir ihtimalle el yapımı bir mikrodalga verici yapıp televizyon istasyonunun yüksekliğine yakın bir yüksekliğe çıkıp istasyonun belirlediği özel açıyı bulup kaçak yayını istasyona vermek gerekiyordu. Düşük ve zor bir ihtimal. Ama başarırsanız doksan saniye sahne sizin.
Peki el yapımı aletlerle bile bir T V istasyonuna sızılabiliyorsa, tüm bu görüntü anlamsız bir şakadan mı ibaret? Bu sorunun cevabı da aslında videonun içindeki cızırtılı seste saklı. Chuck Swirsky, o dönem ilk korsan yayının yapıldığı W G N televizyonundaki bir muhabir. Mırıldandığı melodi o dönem W G N televizyonundaki Clutch Cargo adındaki bir animasyona ait.
Clutch Cargo with his pals Spinner and Paddlefoot in another exciting adventure, Pirate Isle.
Hala X'i görüyorum cümlesi. Aslında bu da Clutch Cargo'ya bir referans.
Oh, I just made a giant masterpiece for all the greatest world newspaper nerds.
Büyük Dünya Gazetesi inekleri için dev bir şaheser yarattım. Büyük Dünya Gazetesi W G N'e yani World's Greatest Newspaper'a yani W G N televizyonuna yine bir gönderme. Tüm bu bulgular birleştirildiğinde saldırıyı yapanın W G N'de eskiden çalışmış ve kanala fazlasıyla sinirli bir grup olduğunu güçlükle doğrular nitelikte kanıtlar. Yani daha önce o kanalda çalışmış herhangi birisi bu saldırıyı yapmış olabilir. Tüm bu bulgular da elimize üç büyük şüpheli veriyor. John R. McDougall, namı değer Kaptan Midnight. McDougall, Max Headroom korsanlığından bir yıl önce çok daha büyük bir nitelikli bir korsanlığa imza atmış birisi. Tam on iki televizyon kanalına sızıp H B O'nun o dönemki fiyat artışını protesto eden bir ekran yayınlamış ve ardından yakalanıp beş bin dolar para cezası ödemişti. Onu Max Headroom olayının şüphelisi yapan şey o dönemlerde Max Headroom korsanlığının yapılan istasyona yakın oturması, Chicago'da doğup büyümüş olması ve daha önce çok büyük bir korsanlığa imza atmış olması ama McDougall'ın bunu yapmadığını destekleyen kanıtlar da var. Örneğin McDougall'ın tek çalışması, mesajını maske takıp dans ederek değil de direkt vermesi gibi. O yüzden John R. McDougall'ı eliyoruz. Eric Fournier, daha önce YouTube'da tıpkı Max Headroom'a benzer gariplikte Shave Saint John adında bir program yapan ve bir punk grubunda çalan bir sanatçı. YouTube'da yaptığı Shave Saint John programına baktığımız zaman tıpkı Max Headroom'la benzer gariplik ve sürreallikte görüntülere rastlıyoruz. Eric o dönemlerde Chicago'ya çok yakın bir konumda oturuyor ve The Blood Farmers adında bir punk grubu var. Bu da sesteki bozulmaya yarayan gitar pedallarını açıklar. Bu teoriyi öne sürenler Eric'in grubunu daha popüler bir hale getirmek için böyle bir korsanlığa kalkıştığını söylese de bu teori daha sonra Eric'in grup arkadaşları tarafından Eric teknolojiye dair hiçbir şey bilmezdi diyerek yalanlandı. Eric de iki bin on yılında öldüğünden bu teori de ne yazık ki eleniyor. Son teorimiz Reddit'teki bir kullanıcı tarafından ortaya atılan bir teori. J ve K.
Kulağa garip geliyor biliyorum. Bu teori Reddit'te bu korsanlığı yapan kişileri tanıdığını iddia eden bir kullanıcı tarafından ortaya atıldı. Çocukluğunda beraber takıldığı iki geek olan J ve K'nin bir gün evlerine gittiğinde tıpkı Max Headroom olayındaki gibi büyük bir stüdyo ve hazırlık gördüğünü ve J'nin ona hafta sonu büyük bir şey olacağını söylediğini ve hemen ardından hafta sonu korsanlığın gerçekleştiğini söylüyor. Hikaye fazlasıyla gereksiz detay içerdiğinden kısa keseceğim. Çünkü bu hikaye sonrası J ve K gözaltına alınıyor ve sonucunda suçsuz bulunuyorlar. Yani bu teori de aslında geçersiz. Ve elimizde bir sıfır var. Üç büyük şüphelinin üçü de olaydan aklanmış. Benim teorime gelirsek bu korsanlık T V tarihindeki ilk veya en büyük korsanlıklardan birisi değil. Bu ve bunun gibi o dönemlerde yüzlerce korsanlık olayı örneği var. Çünkü gerçekten o dönemlerde birazcık mühendislik bilgisiyle yapılacak el yapımı bir aygıt doğru açıyla doğrultulduğunda sizi herhangi bir televizyona sokabiliyor. Bunun bir sürü örneği var. Bu da o dönemde yapılan yüzlerce televizyon korsanlığını açıklar. Yani işin ardında düşündüğümüz gibi büyük örgütler veya mesaj vermek isteyen birileri yok. O dönem W G N kanalında çalışmış ve o kanala kin besleyen birinin veya bir grubun eğlenmek veya intikam almak için yaptığı bir yayın var. Bu korsanlığı bu kadar büyük ve otuz altı yıl sonra bu videoya konu yapan şey ise bizim gizemlere olan meramımız. Çünkü bizim bilinmeyene olan meramımız otuz altı yıllık basit bir televizyon korsanlığını bugüne kadar canlı tutuyor ve bilinmeyeni bizlerin doldurmasını sağlıyor. Kimi bu olayı imkansız olarak tanımlayıp masonların büyük bir matematikle yaptığı bir uyarı olarak adlandırıyor. Kimi ise Reddit'te yapanları tanıdığını söylüyor ama kimin yaptığı sorusunun cevabı otuz altı yıl sonra hala bir muamma. Zaten bir olayla ilgili tüm cevapları bilmek, olayla alakalı sorular sormanın tüm zevkini yok eder. O halde sizleri yorumlarda olayla ilgili sorular sormaya, tartışmaya davet ediyorum efendim. Ayrıca uzaylıların yapmış olması ihtimaline gelirsek. Tarihte gerçekten uzaylıların bir televizyona girdiği bir korsanlık olayı var. Ama o da başka bir videonun konusu. Eğer uzaylıların bir televizyona sızdığı bir olayı dinlemek isterseniz bunu yorumlarda belirtin ki dönüt olarak sizlere böyle bir video sunabileyim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.